Aysel devam, durma.
<clears throat> Doktor Ateş Hekimoğlu, yönetim katından bekleniyorsunuz.
Erhan Hoca da hastalanacak zamanı buldu. Aysel seni ben bile duymuyorum. Lütfen yüksek sesle söyler misin?
Doktor Ateş Hekimoğlu, yönetim katından bekleniyorsunuz. Doktor Ateş Hekimoğlu, yönetim katından bekleniyorsunuz.
Boşuna anons ettiriyorlar. Hoca daha yatağından bile çıkmamıştır.
Anonsu duyunca saklanmıştır o.
Hı.
Bence burada arkadaşlar, çünkü dizisi başlayalı tam sekiz dakika olmuş.
Delirdin herhalde. Sabah sabah ne dizisi?
Zeynep'ciğim deliren ben değilim, Hekimoğlu. Adam sabah sabah dizinin tekrarlarını bile izliyor.
Yok artık.
Var mısın iddiaya?
Gelme bu oyuna Zeynep.
Bir dakika abicim, bir dakika. Ha, var mısın Zeynep iddiaya?
Nesine?
Nesine, nesine, nesine. Abicim nesine olsun?
Ee, öğlen köftesi. Bir buçuk porsiyon.
Ben iki porsiyon yerim.
Tamam.
Tamam Zeynep'ciğim. Yalnız bu Hekimoğlu'na olan sonsuz inancın, güvencin sana fena patlayacak, haberin olsun. Demedi deme. Öğle yemekleri de beleşe geldi, ne güzel.
Doktor Ateş Hekimoğlu, yönetim katından bekleniyorsunuz.
Hiç gelmeyeceksin sandım aşkım. Bak telefondan saati açtım. Bir, bir saniyeleri sayıyordum.
Gelmez miyim hiç? Senin için yaşıyorum ben. Sana olan aşkımı bir türlü anlatabilmek için. Mesaj geldi galiba sana aşkım.
Gelsin.
Gelsin çaylar.
Benim dünya...
Gelsin çaylar, gelsin.
Saygılar hocam, harman çayınızı getirdim.
Ay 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 ay, ellerine sağlık Muzo be. Ellerine sağlık.
Yok işte hiçbir şey. Çiçekler, böcekler, bir sürü boş işler.
Ama nasıl olur? Ben o kadar...
Aa, bir dakika, bir dakika. Hiç tanımadığım biri takibe başlamış beni. Hem de büyük hayranımmış. Adı da...
Vallahi güzel olmuş.
Aşk doktoru.
Hemen.
Bak şu ben Benim bir tane.
Bana bak. Yalnız kimsenin haberi olmayacak burada olduğumdan.
O iş bende hocam.
İyi bakalım ajan. Hadi.
Gidiyorum hocam.
Heh, Muzaffer.
Ee, buyurun Aysel Hanım, e, hemşire hanım.
Muzaffer, benim senin yardımına ihtiyacım var. Beni ancak sen kurtarabilirsin.
Ben sizi e, e, kurtarayım o zaman.
Ateş Hoca'yı bulmam lazım benim acil. Her yere baktım. Yok hiçbir yerde. Sen gördün mü bugün hocayı?
Hocayı?
Hı hı.
Yok, bugün hiç görmedim.
Of. İpek Hanım yine bana kızacak ya.
Ay bu Fotoğrafın çok tatlış. Kaç yaşındasın burada?
Beş falan herhalde.
Evet, gelsin bakalım çaylar.
O zamandan belliymiş.
Aa hocam, siz burada mıydınız?
İşlerim yok.
Ne güzel, yerde ararken gökte buldum sizi.
Aysel hemşire sabah sabah Allah aşkına. Bak daha afyonum patlamadı benim ona göre. Hasta hasta göremem.
Ya ama hocam şimdi...
Aması maması yok. Maazallah bak yanlış bir teşhis meşhis koyarım.
Kim bu Cansu?
Olmaz. İnsan bu.
Hocam poliklinik için değil, İpek Hanım arıyor sizi. Çok acilmiş. Bul getir dedi bana, ne yapayım?
Öyle mi? İpek Hanım bul getir dedi. Sen de ben şöyle hastaneye bir dolanayım, oda oda bir bakayım dedin hocaya. Aa şansına ilk girdiğin odada hocam yerde ararken gökte ararken yerde ararken. Yazıklar olsun Aysel hemşire. Muzo. Muzo değil mi? Ulan Muzo. Bir de ajan diyoruz sana. Asıl ajan senmişsin.
Ya hocam gidip görün İpek Hanım'ı işte, ne olur, sonra bize kızıyor biliyorsunuz.
Yapıyorum. Aşkımızı koruma altına alıyorum. Sen hiç kendini yorma. Bundan sonra senin hesabını ben idare ederim.
İyi tamam dizi bitsin. Gideriz. Ah be adam lafa tutuyorsunuz bitti. Bütün dünya bana karşı bir tek sen değil. Aysel hemşire. Yerde ararken gökte buldum sizi hocam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.